Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için fırında nar gibi kızarmış bütün tavuk pişiriyorum. Önemli püf noktaları var. Videomun sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Orta büyüklükte tavuk kullanıyoruz. Tavuğumuzu parçalamadan yıkadım. Daha sonra ortadan ikiye ayırıyorum. Bütün bir tavuğu ortadan ikiye ayırıyorum. İçerisine bol baharatlı sosundan hazırlayacağız. Tavuğumun hemen e, kabak kısımlarına ufak çizikler atıyorum. Üzerine bol miktarda sos ekleyeceğim için içerisine tamamen çekmesini istiyorum. Hemen derilerimize ufak ufak e, delikler açalım. Bıçağın ucuyla e, kaba etlerine gelecek şekilde delikler açıyorum. Tavuğumuzu hazırladıktan sonra sosunu hazırlayabiliriz. Geniş bir kasemin içerisine iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. beş yemek kaşığı sıvı yağ da ekledikten sonra hafif bir şekilde çırpalım. bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçamız tamamen eriyene kadar çırpalım. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber, üç dört damla limon da ekledikten sonra sosumuzu çırpmaya devam ediyoruz. Sosumuzun kuru olmaması için çeyrek su bardağı su ekledim. Baharatlarını kendiniz göz kararı ayarlayabilirsiniz. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Hemen sosumun içerisine üç dört diş sarımsak doğruyorum. Mümkün olduğu kadar ince doğramaya özen gösterelim. Çünkü tavuğumuzun üzerinde sarımsakların yanmasını istemiyorum. Bu yüzden mümkün olduğu kadar sarımsaklarımı ince doğradım. Sarımsak miktarını da kendiniz göz kararı ayarlayabilirsiniz. Doğramış olduğum sarımsakların tamamını sosumun içerisine ekliyorum. Hafif bir şekilde çırpıyorum. Hazırladığımız sosumuzun tavuğumuzun tüm etrafına gelecek şekilde süreceğiz. Öncelikle ilk derisini ayırmamız gerekiyor. Derimizin bir kısmının bağlantısını koparıyorum. Tavuğumuzun üzerindeki derilerin bağlantılarını koparalım. Kesinlikle tamamını çıkarmayalım.
Tüm bağlantılarını kopardıktan sonra hazırladığımız sostan tavuğumun tüm etrafına gelecek şekilde süreceğim. Gördüğünüz gibi bu işlem gayet kolay. Dakikalar içerisinde tavuğumun üzerindeki derinin tamamını sıyırdım. Elimle şöyle tüm bağlantıları koparıyorum. Sosunu tüm etrafına gelecek şekilde yayacağım. Bu sayede tavuğumuz kızarırken, e, fırında pişerken daha lezzetli olacak. Buraya kadar gelen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorum kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir. Hatta tarifim hakkında farklı yorumlarda bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Büyük boy fırın tepsisinin içerisine tavuğumuzun tamamını yerleştirdik. Dilerseniz borcamda da pişirebilirsiniz. Yerleştirmiş olduğum tavuğumun üzerine hazırladığım sosun tamamını ekliyorum. Fırça yardımı ile tüm yüzeyine gelecek şekilde bol miktarda sostan sürüyorum. Hazırladığımız sosumuzun tamamı tavuğumuza yeterli gelecektir. Malzemelerim tamdır. Açıklama kısmına tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi deneyebilirsiniz. Tavuğumuzun diğer tarafını çevirelim. Altına ve üstüne, yani ayırdığımız derinin altının tamamına hazırladığımız sostan ekleyelim, sürelim. Bol miktarda sürmemizde hiçbir sakınca yok. Bol miktarda sosumdan tavuğumun derinin içerisine sürüyorum. Derisinin içerisine sosumuzun sürme sebebimiz, e, tavuğumuzun pişerken sert olmaması, daha yumuşak pişmesi. Tüm yüzeyine sosumdan sürdükten sonra alt üst ayarda ısıtılmış iki yüz otuz derecelik fırında ortalama bir saat boyunca tavuğumuzu pişireceğiz. Tavuğumu pişirirken yanı sıra bütün büyük baş sarımsak, dört beş adet soğan, iki üç adet patates kullanacağım. Soslamış olduğum tavuğumu, e, fırın telimin üzerine aldım. Eğer fırın teliniz yoksa tepsinin içerisinde de hazırlayabilirsiniz. Fırın tepsisinin içerisine bir adet büyük baş sarımsak, beş altı adet bütün soğan, üç dört adet patates kullanacağım. Malzemelerimi daha öncesinden yıkadım, hazırladım. Daha sonra bütün bir şekilde tepsimin içerisine yerleştiriyorum. Patateslerimin üzerine çizikler atıyorum, daha kolaylıkla pişebilmesi için. Tavuğumuzu hazırladıktan sonra fırına verebiliriz. Ortalama yarım saat içerisinde üst tabakası kızaracaktır. Daha sonra diğer tarafını çevireceğim. Gördüğünüz gibi hemen aradan yarım saat geçti. Tavuğumun ön yüzü kızardı. Patateslerimi ve soğanlarımı şöyle hafif bir şekilde karıştırıyorum. Daha güzel bir şekilde pişmesi için.
Patateslerimi, soğanlarımı karıştırdıktan sonra tavuğumun hemen diğer yüzünü çevireceğim. Ortalama yarım saat boyunca bu tarafı da piştikten sonra fırından alalım. Tavuğum bir saat içerisinde pişti. Gördüğünüz gibi altı ve üstü nar gibi oldu. Pişirmiş olduğumuz tavuğumuzu bütün bir şekilde servis tabağına alıyorum. Tavuğumuzu servis tabağına aldıktan sonra pişirmiş olduğumuz soğanları, sarımsakları ve patatesi alalım. Tüm sebzelerimi doğrama tahtasının üzerine alıyorum. Kabuklarını soyduktan sonra salata haline getireceğim. Patateslerimizi pişirmiş olduğumuz soğanlarla birlikte salata haline getirebilirsiniz. Ben sadece soğanları farklı, patatesi farklı bir şekilde salata haline getirdim. Hemen sizlerle de paylaşmak istiyorum. Pişirmiş olduğum, kabuklarını soymuş olduğum soğan ve sarımsakları ince ince doğruyorum. Soğan ve sarımsaklarımız lokum gibi pişmiş. Hemen şöyle bıçağımın ucuyla kesiyorum. Belirttiğim gibi miktarını artırabilirsiniz. Bol miktarda soğan ve sarımsak da kullanabilirsiniz. Doğramış olduğum soğan ve sarımsakların üzerine bir çay kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı dolusu sumak ekledim. Hafif miktarda limon sıkıyorum. Bir çay kaşığı dolusu pul biber, bir çay kaşığı silme karabiber ekliyorum ve harmanlıyorum. Hazırladığımız salatamızı servis tabağına alabiliriz. Hemen seri bir şekilde pişirmiş olduğum patateslerimi de servis tabağına alıyorum. Söylediğim gibi dilerseniz küp küp halinde doğrayıp soğanla birlikte salata haline de getirebilirsiniz. Patateslerimin üzerine az miktarda baharat ekledikten sonra tavuğumuzun ne kadar güzel piştiğini sizlerle de paylaşmak istiyorum. Derisinin iç bölgesine hazırladığımız sostan sürdük. Bu sayede tavuğumuz pamuk gibi pişti. Hiçbir şekilde kuruma olmadı. Hemen sizler için şöyle e, ufak bir parça koparmak istiyorum. Gördüğünüz gibi çatalımı daha değdirmeden kendiliğinden kalkıyor. Çok güzel bir şekilde pamuk gibi pişmiş. Altı ve üstü nar gibi kızardı. Ne kadar güzel piştiğini sizler de görüyorsunuz.
Tavuğumuzu ortalama bir saat boyunca pişirdik. Yeterli oldu. Kıvamı, baharatları, lezzeti tam dengede. Ne kadar güzel piştiğini sıklıkla sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi daha çatalımı değdirmeden tavuğum, e, çatalıma geldi. Pamuk gibi pişti, lokum gibi oldu. Hemen tersini döndürüyorum. Diğer yüzünde ne kadar güzel piştiğini sizlerle paylaşmak istiyorum. Tavuğumuzun, e, en kalın ve sert kısmının ne kadar güzel piştiğini sizler de görüyorsunuz. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Müsaadenizle tadına da bakmak istiyorum. Gerçekten baharatları, tadı, tuzu tam dengede, muhteşem bir şekilde pişmiş. Hemen sizler için patateslerimizin de ne kadar güzel piştiğini göstermek istiyorum. Patateslerimiz de aynı şekilde lokum kıvamında pişmiş. Sizlerle birlikte yine muhteşem bir tarif hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.